Yepyeni bir videodan hepinize selam canlarım. Çok uzun zaman olmuştu böyle konuşarak video başlatmayalı. Çok fazla mesaj attınız. İşte artık konuşmuyorsun, hep sessiz vlog atıyorsun, neden sesinle çekmiyorsun falan diye. Sonra dikkat ettim. Evet, çok uzun zamandır hep sessiz videolar çekmeye başlamışız. Benim de dikkatimi çekti. Ama bazen işte biliyorsunuz alerjik durumlarım oluyor. Konuşacak durumda olmuyorum. Ama bugün kendimi çok iyi hissediyorum. Sabah eşimle kalktık, kahvaltımızı yaptık, onu işe gönderdim. Bugün sizlere çok güzel bir temizlik videosu çekmek istiyorum. Şöyle detaylı bir şekilde. Çünkü bugün büyük gün benim için, ailem geliyor. En son düğünde görüştüm ve o kadar özledim ki hepsini. Çok heyecanlıyım. Şu an yoldalar. Onlar sabaha karşı 5 gibi yola çıktılar. Tahminim akşam yemeğini buraya yetişirler diye düşünüyorum. Güzel bir temizlik yapacağım. Onlara bir akşam yemeği hazırlayacağım. Ve bugünün videosu böyle olsun istedim. Yeni gelen arkadaşlarım lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum beğeni yapmayı unutmayın. Güzel desteklerinizi bekliyorum. Böyle sabah mağdurluğum, ne derler, mahmurluğu. Sabah mahmurluğu var üzerimde. Saçım başım biraz dağınık böyle ama idare edin artık, yapacak bir şey yok. Çok fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Hemen videoya başlayalım. Öncelikle şöyle salonu göstererek başlamak istiyorum arkadaşlar. Salondan en son eşimin geçtiğini şöyle görebilirsiniz, anlayabilirsiniz. Sizin de eşleriniz böyle mi? Geçtiği yeri böyle bırakıp mı gidiyor yoksa toparlıyor mu? Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Çünkü bakın ben şöyle anlıyorum. Buradan en son eşim çıkmış. Şu şekilde. Öncelikle burayı toparlayacağım. Buradan başlayacağım. Karşıdaki inşaat da hala devam ediyor. Maalesef bir türlü bitmedi. Ama hava sıcak olduğu için pencereleri mecbur açıyoruz. Ve her gün şu masanın tozunu alıyorum ben. Ama şimdi bakın size yakından göstereceğim. Daha dün akşam üzeri aldım. Görüyorsunuz değil mi küçük toz taneciklerini? Maalesef bu benim sınavım. Bu evle olan sınavım bu inşaat arkadaşlar. Neyse, önemli değil. Güzelce tozunu alırız, temizleriz. Hadi o zaman salondan başlayalım.
Salonumuzu detaylı bir şekilde süpürdük. Şimdi toz almaya geçeceğim. Ama dediğim gibi hani inşaattan buraya toz uçtuğu için önce ıslak mendille şöyle bir kabasını alacağım. Daha sonrasında da şunu kullanıyorum arkadaşlar. Bunu bana çok soruyorsunuz. Şöyle yakından göstereceğim. Bu Bingo'nun toz al sıvısı. Gerçekten çok memnunum. Hem çok kalıcı güzel bir kokusu var. Hem de çok güzel toz alıyor. Uzun sürede böyle tozlanmamasına neden oluyor. Sadece bu masada bu problemi yaşıyorum. Çünkü hemen pencerenin önünde olduğu için. Şöyle ıslak mendille önce kabasını alacağım. Ondan sonra da toz almaya geçeceğiz.
Şimdi yerleri silmeye başlayacağız. Yerleri de aynı şekilde o Bingo'nun toz al sıvısının bu şekildeki yüzey temizleyicisini kullanıyorum kızlar. Gerçekten bunun da kokusunun kalıcılığı çok güzel.
Ve biliyorsunuz artık öğrendiniz, ben yerleri sıcak suyla siliyorum. Bence kesinlikle siz de öyle yapmalısınız. Şöyle ben 2 kapak kadar koyuyorum. Bazılarınız diyor çok fazla kullanıyorsun diye. Ama bu şekilde içime siniyor. Yani bu şekilde seviyorum. Ve sıcak suyumu ekliyorum. Bir tane daha ısıtacağım. Böyle kettle'da 2 tane su ısıtıp döküyorum. Gerçekten yüzey temizleyiciler sıcak suda çok daha güzel etkisini gösteriyor kızlar. Yani aslında burada Vileda'nın ucu temizleniyor. Hani kaynak suda ucu iyice temizlendiği için yerleri çok daha hijyenik bir şekilde silebiliyoruz. Salonu tamamen bitirdik. Tertemiz oldu. Şimdi diğer odalara geçeceğim. Şöyle detaylı bir şekilde bitmiş haline göstereyim. Yerler hala ıslak. <laughs> Kurumadı. Şimdi mutfağa geçiyorum. Mutfağımda aslında öyle çok fazla işim yok. Sadece şöyle sabah çıkan bulaşıklar var. Bir de geceden çalıştırmıştım. Bulaşık makinem temiz. Şu an keşke kirli olsaydı. Çok isterdim bunu. Ama şimdi hemen bulaşık makinesine yerleştireceğim. Sonrasında şu kirlileri yerleştiririz. Süpürüp sileriz. Balkonumu dün yıkamıştım. Sadece süpürüp silmeyi planlıyorum. Çok kirlenmemiş. Yani dediğim gibi zaten dolaplarımı daha geçen gün sildik. Çok fazla leke yok. Şöyle göstereyim. Mutfakta işimiz kısa sürecek.
Bulaşık makinesi bitti. Tezgahımın üzerini güzelce temizledim. Zaten fırınım temizdi. Yani ocağım temizdi. Daha dün akşam sildim. Gerçi siyah ocak. Kullananlar beni çok iyi anlayacaktır. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle yerini süpürüp sileceğim. Sonrasında mutfakla işimiz bitiyor.
Sırada banyomuz var. Şöyle lavaboyu cifleyeceğim. Şu makinemin bir tozunu alacağım. Standart günlük klozet temizliğimizi de yaptıktan sonra banyomuz da bitiyor. Duşakabini daha dün temizlemiştim zaten. Biliyorsunuz böyle bu camlarda kireç lekeleri falan oluyor. Böyle su izleri ben hiç sevmiyorum. O yüzden dün temizlemiştim zaten. Banyoda da çok fazla işimiz yok. En son yerini süpürüp sileceğim. Sonra banyoda da işimiz bitecek.
Şimdi klozet temizliğine geçeceğim arkadaşlar. Ama detaylı bir şekilde çekeyim mi çekmeyeyim mi gerçekten çok kararsızım. Çünkü bir grup var diyor ki neden klozet temizliği çekmiyorsun? Bir grup daha var ya of klozeti neden gösteriyorsun, biz görmek zorunda mıyız? İki tane grup var bu şekilde. Hangisine uyum sağlayacağımı gerçekten ben de şaşırdım. O yüzden sadece kullandığım temizlik ürünlerini göstereceğim ve klozet temizliğine başlayacağım. Aslında çekmeyi düşünmüyorum. İlk olarak bunu göstermek istiyorum. Bu Domestos'un tuvalet uzmanı diye geçiyor gerçekten. İlk döktüğünüzde yeşil oluyor. Daha sonra suyla böyle iyice çalkalayıp fırçaladıktan sonra mavi renge dönüşüyor. Ve ben gerçekten tuvalet temizliğinde yani bir numara olduğunu düşünüyorum. Çok güzel bir tuvalet temizliği sağlıyor. Bunun yanında da ekstra zaten standart Domestos kullanıyorum. İkisini karıştırıyorum, fırçalıyorum ve klozet temizliğimi bitiriyorum. Banyo da tamamen bitti canlar. Klozet temizliğimi yaptım. Yerlerini güzelce süpürüp sildim. Ve banyoyu da bitirdik. Yatak odam da temiz. Zaten düzenlemelerini her gün rutin yaptığım için tozunu almıştım dün ama tekrardan bir toz alacağız. Süpürüp sileceğim. Yatak odamda da zaten çok fazla işim yok. Yatak odamı da süpürdüm, sildim. Şöyle buradaki küçük odamı da süpürdüm, sildim. Hatta yerleri hala yaş. Burada zaten çok eşyam olmadığı için buranın temizliği çok çabuk bitiyor. Holümü de güzelce süpürdüm ve sildim. Ve bir videonun daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.